Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Han.
Ben de Kutay.
Ee, bugün e, Half-Life oynuyoruz. Kutay ilk defa oynuyor. Bakalım, başladım.
Aynen arkadaşlar. Sıçabilirim yani. Ananı satayım.
Hadi ya gir.
Aa, ağzına.
Hı, girdim. Bismillah.
Allahu Ekber.
Kim var bu sefer? Birincinin kaç ki? Oo, yüz altı kill. Ben birinci olamam herhalde. Çünkü yüz altı kill olmuş adam, Allah bilir kaç saattir oynuyor. Hadi bakalım. Bismillah. İlk kill.
Hadi hadi.
Aa.
Hadi delici çık, delici hemen.
İkinci kill. Hayır, onu yemem.
Woohoo!
Hayır. Hayır.
Woohoo!
Sussan artık, bir bağırmasan.
Ah be.
Geldiğimiz gibi direkt kaçıncı olduk lan. Bu serverda oynuyorum ben ya. Ama diğer...
Aynen.
Aa, öldüm. Diğer serverlarda oynayamıyorum. Çünkü diğer server...
Hile var. Çok hile var.
Hile var ya. Adam... Oo, güzel vurdum. Adam direkt duvar izliyor da o hain kim? Bana bozuka atan. Bozuka değil, bomba pardon.
Evet.
Şöyle uçalım direkt.
Gizli oda açık mı bunda?
Açık açık. Gizli oda, gizli oda. Her bir halt var. Her şey var.
Abi gizli odada adam var. Gizli odayı biliyor adını adam.
Tamam, bilir, bilir oğlum, bu gizli odayı bilen var baya.
Ben de sağ olsun abimden öğrendim.
Oo, havada vurdum. Şöyle. Lan oha.
Ağzına vurdu.
Kimin, benim mi?
Aynen.
Salak mısın, ben ölmedim.
Woohoo!
Şu an oynadığımız pingleri görüyorsunuz. yüz altmış sekiz, yüz kırk. Nasıl ölmezsin sen?
Ana sensin o.
Sen nasıl, nasıl bana vurursun? Hangi cüret? Biri geliyor. Çık lan. Bak bak bak. Bak. Sen oraya gelemezsin benden izinsiz. Aa, mermi bitti. Lol. Orada biri var. Hop. Bırak onu, bırak. Bırak. <clears throat> Kaçıncıyız? Tamam. Güzel. Sen şöyle.
Ben çok eziyim yani şu anda.
Sen şu an videoyu videoyu göremiyorsun değil mi sen şu an? Bir görsen ne vuruşlar yapıyorum. Bak bak, deliyor birisi, deliyor.
Adam ağzıma vurdu. Ben deliyordum seni.
Delme lan, benim o.
Tamam. Sen tepedesin değil mi? Düget.
Bu kim ya? Lan biri. Ah. Uf. Oo. Combo yapacağım, dur.
Burada bayağı bir kişi var. Buraya girdiler. Ama şurada birim var. Oo, bu da. Oo, süper. Aa, nasıl? Anlayamadan öldük ya lan. Teşekkür ederim Kutay.
Önemli değil abi.
<laughs> Senin olduğunu bilmiyordum cidden, öldürdükten sonra fark ettim. Ee, bu arada oyunu sesli oynuyorum bu sefer çünkü ses önemli. Half-Life'da ses önemli.
İşte.
Hayır. Vurma. Şöyle bombayla alalım bir kill. Ah. Bombayla alamıyorum ben. O yüzden deleceğim direkt şurayı. Sen bir... Lan. Heh, aynen. <clears throat> Bak. Kutay.
Efendim abi.
Gizli odaya giden sendin değil mi?
Aa. Aynen.
Tamam. Sonradan fark ettim. Bomba falan atmadım. Öldüm. Küve kötü yerde doğdum. Onu alacağım.
Abi ben çok kötü oynuyorum şu anda, bekle.
Alışırsın zamanla. Bak. Benim taktiğimle beni öldürüyor ya. Dur dur, gizli odaya doluşmuş herkes, ne oluyor? Ne oluyoruz? Bu kim? Ah. Ya benim taktiğimle beni vurmuyorlar mı? Çok sinir bozucu bir şey ya.
Az siktir be. Hadi ya. Of. Çok kişi var, o yüzden oynanmıyor.
Hop. Oynayan oynuyor.
Ana bitti lan.
Bitti ya.
Bir kez daha devam edelim bence.
Devam et.
Şimdi sen birinci olursun kesin var ya.
Bu sefer birinci olacağım.
Hadi. Hadi Eno gelsin lütfen, Eno Eno Eno.
Ay, Baho Winchester. Winchester ne alsa. Hadi bismillah. İnşallah Crossfire'dır. Yes. Gene aynı yerde doğdum lan.
Ben de aynı yerde doğdum.
Hemen şuradan alalım deliciyi ve bismillah deyip killere başlayalım. Hadi bismillah.
Vuhu, ananı satayım.
Şimdi ilk kili ilk kili şöyle alalım.
Abi bana niye vuruyorsun ya? Ağzıma vurdun ama.
Ben müneccim miyim senin olup olmadığını bileyim.
Abi bana hep vuruyorsun ama. Beni biraz öğren.
Ne bileyim oğlum. Seni...
Geleceği alacağım yine.
La hadi ya çık. Lanet girsin.
Ana ne oldu lan?
Oo! Üf! Lan pingliyken rastgele sıktım, kill aldım.
Ciddi misin sen?
İzlersin videoda. Dur bak gene bizim yere vuruyorum. Hani bir kere şansa kill almıştım ya. Oraya vuruyorum. Panik oluyorum çok ya. Birinci olmam lazım. Ping çıkıyor yine serverda.
Abi beni hoplatıyorsun ama ya.
Sen miydin o? Lan beş canımı bıraktın it.
Evet. <laughs>
Öleceğim ben büyük ihtimal şimdi. Hayır, hayır. Ha. Ya alıyordum canları ya. Aha delici lan.
Woohoo!
Vurdum ona. Öl artık. Güzel.
Lan hoş git.
Ananı.
Ya bu oyun gerçekten seri oynanması gereken bir oyun. Yani çok anlık hamleler yapmanız lazım.
Aynen aynen. Adamlar çok iyi oynuyor.
Yok be. Oha be, kafama attı. Salak herif. Oraya o.
Benim o benim benim.
Sen otuz sekiz canımı bıraktın. Vur, vurmayacağım hadi de kendini vurmuş salak.
E ne daha yeni başladım.
Şu Cino otuz bir sürekli benim yanıma gelip gelip duruyor.
Ben ben bak ben buyum. Beni vurma beni vurma.
Ay ya.
Dedim hatta sana geliyorum diye abi.
Do- Allah çarpsın duymadım.
Tamam tamam sakin.
O sen misin bana deliciyle vuran?
Hayır.
Tamam o zaman onu öldüreceğim şimdi. Bak aşağıda bir çatışma duyuyorum. Bayağı çetin bir çatışma var aşağıda. Ama ilk önce deliciyi almam lazım. Bak bak bak, hangi hain o beni delen? Bir dakika göstereceğim. Hepsine. Cino bir git ya. Oo doksan mermi süper. Şu bir olsun. Kutay elveda. Lan.
Afa.
Ya vuramıyorum. Çömelip durma Allah Allah.
Woohoo!
Çömelip duruyor, başka hiçbir şey yaptı yok. Dur ben şimdi sana intikamımı alacağım. Nerede olduğunu az buz biliyorum da. Aa. Neyse dur. Aha bu ne lan? Şurada birisi yok değil mi? Tamam.
Ah siktir.
Sen böl. Sonra şöyle bir... Hayır, yiyemem o bozukayı. Bak birisi doğdu. Hayır hayır. Hayır git buradan. Hayır. Of. Lan gidin Allah belası.
<laughs>
Of. Bak yukarıda biri var.
Lan bana niye vuruyorsun sen?
Oo, ho, ho.
<laughs> Çok pis vurdun beni ya. Of.
Heh. Bak yukarıda biri var. Tak. Neyse al. Bu da hediyem olsun.
Ananı satayım.
Kafana geldi değil mi tam böyle? Lak diye geldi kafana.
Aynen.
Hissettin onu kafanda.
otuz dört canım.
Neyse ben ikiniz de... Sen benim elemanlara mı vuruyorsun?
Ama
Ha bak gene geliyor bak. Ceno mudur ne halttır.
<sighs> o Ceno tam bir şerefsiz ya.
Hemen alalım ifadesi. Ne vurma. Aa gene delici. Allah'ım ne ballıyım.
Benim o benim benim. Beni vurma.
Kim sensin oğlum, ben ben seni görmüyorum şu an. Sen nesin, ben seni.
Beynine mermi attım çocuğu.
Neredesin oğlum?
Ağzına tokat atayım be ya.
Hayda adam kaçtı lan hemen. Neyse.
Ya bir delisinin yanında doğayım da ben bir coşturayım.
Ben coşturacağım şimdi bak. bir iki
Abi beni niye vuruyorsun? Delici oldum ya.
üç.
Vurma vurma.
Senin olduğunu görmüyorum. Şuradan dört gelir mi? Gelme. E, gel. Git buradan. Bir delici sesi duyuyorum. Aha delici yine. Allah'ım. Sen bizim elemanlara vuramazsın kardeş.
Abi e, yukarıda şey var. Bir tane delici var.
Farkındayım, alacağım onu şimdi. Bak kaçtı hemen bak. O herif ikidir benden deliciyi alıp alıp kaçıyor.
Tamam ben yukarı geliyorum, yukarı geliyorum, vurma. Adamı adamı öldürdüm.
Tam bak bom. Bir dinle bak, bir dinle. Bombayı attım tamam mı? Bomba giderken ben geliyorum dedin. Öyle dedin. Çok paniğim şu an. Allah belanı versin, mermim bitti. Hemen adamlar toplaşacak ya. Bak her yere her yere ateş geliyor şu an. Böcek salıyor biri. Bak. Tövbe ya. Bu salak ne yapıyor? Aa bak burada doğdu.
Abi.
Bu da burada.
Vurma beni, vurma.
Aşağıda biri var. Aa what? Adam beni vurdu aşağıdan. Sapık herif kendini de vurmuş. Şuradaki adamı bir halledeceğim ben. Aa bombam yok. Git buradan. Git. Allah'ım ya. Lan gidin, doğmayın burada. Sen misin o?
Benim benim vurma.
Bak. Lan sen vurma dedin, arkamda biri varmış. Can fullleyemedim Kutay ya. Yedi canla savaşıyorum. Öldüm ya. Allah. Kaçıncıyız? Birinci, güzel. Bak bak bak. Bak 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 bak. Sen gel buraya. Senden intikamımı çok... Nereye kaçtın lan hemen?
Aa, ananı satayım.
Yukarıyı mekanımı yaptım. Gele Kutay.
Ne? Ya Rabbi tövbe.
Bu sefer gördüm de. Sen geçen benden e, şey yapmıştın, vurmuştun bana. Onun intikamını aldım. Dur azıcık da aşağı gelelim ya. Aşağı hayır, hiç güzel değilmiş aşağı, aşağısı gelmiyor. Hiç beğenmedim. Hiç güzel karşılanmadım aşağıda. Oo!
Oo!
Şimdi sen de gebereceksin. Geliyor.
Ağzına sıçayım.
Geliyor. Bir tane daha mı? Oo! İki bomba iki kill öl. Sen bir çık oradan. Sen de orada öl.
Kendimi çok güzel hissediyorum şu an. Bir sürü kila. Uçan baklava gel buraya. Sen de gel. Bak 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 beni delecek. Bak. Bak. Aklı sıra. Gelmeyin Allah'ın belaları gelmeyin.
Ağzına vurayım ben seni.
Şu deliciyi almam lazım. O delici benim. Abi bir şey soracağım. Neden hep ben? Şöyle. Bu böyle. Bu, bö- bu böyle derken hem canım az hem mermim yok ama ilk önce can alayım bir. Tamam şimdi çık. Bak. Aşağıdaki adama ben şu an hiçbir şey yapamam. Anca böyle yapar. Kaçar. Hayır. Hayır.
Öldün.
Hayır.
Öldün.
Kim öldü?
Sen.
Sus. Ölmedim.
Lan ben niye doğmuyorum?
Sen doğma. Ölmedim. Aa bak sinek sesleri geliyor. Bak aşağıda.
Ya hayır ya.
Abi on üç canım var. Hayır. Öl. on üç can. Ben bu canla hiçbir şey yapamam. Can fullemem lazım. Ah! Git. Git köpek. Git. Salak kendi altına vuruyor korkudan.
<laughs>
Abi. Abi. Aha arkasında doğdum. Ben kaçar.
Ben yukarıdayım, pardon ben aşağıdakiyim.
Yapacak bir şey yok. Adam çok var. Hepinizi vurmak zorundayım. Vurmadım seni bak. Çünkü seni başkası vurmuş. Başka ellere gitmiş. Şöyle.
Abi adamda delici var, ağzıma vurdu.
Vurur. İkinci ile aramda kaç kill var? Kaç kill var?
Ne bileyim ben.
Baksana.
Oho yirmi beş kill falan var.
Güzel. Neyse azıcık da şuralara çıkayım ya bak. Şöyle. Hayır burası güzel değilmiş. Burası hiç hoş değil. Sen oraya çıkamazsın.
Oho adam doğar doğmaz öldürüyor beni.
Bazen böyle seriye bağlıyorum. Çok hoşuma gidiyor öyle olunca.
Kim?
Mesela bak. Şş, abi yukarı çıktı kaç. Aşağıda. Öl. Lan bomba. Lan kaç. Kaç. Güzel fark açtık ama. Şuradan bir delici. Uf süper. İlaç gibi geldi yemin ediyorum ya. Şöyle onu halledelim. İşte ben bu videoda olmayınca bana valet diyorlar.
Burada biri gelecek buraya. üç, iki, bir. Şöyle atalım kaçalım ya. Oo, bir dakika. Bir yerde daha delici var. Onu yok etmem lazım. Hayır, hayır, hayır. Bu kim ya? Öl. Oğlum ne oluyor? Herkes bana geliyor ya. Lan.
Abi beni niye vuruyorsun be ya?
Lan oğlum şu an çok panik.
Yerde şey var benim. Aldı mı deliciyi?
Aldım da öldüm ya. Of. Toparlan, toparlanabileceğim mi ki bir daha? Şöyle bozuka. Aha yerde delici var. Ha bırak beni. Pis mutant. Bırak beni. Bir mermiyle Allah belanı versin. Aha yerde mermi.
Abi.
Ya. Çok pis intikam alacağım. Kim o? Maho otuz bir. Niye herkesin sonunda otuz bir var?
Abi beni vurma. Oha. Seni vuran şerefsizi vurdum abi.
Hepsini uuu burada ben manyak combo yaptım.
<laughs>
Sadece benim ismim gözüktü. Benim gizli odadan top. Burada birisi var.
Uhu.
Kim o? Kim o? Ha? Hayır bırak. Öldüm. Kesinlikle. Kesinlikle öldüm.
Oo abi.
Kesinlikle öldüm. Bu ne lan? Oğlum her taraf delici lan.
Aynen abi, herkes beni vuruyor.
Of ya toparlanamam. Çok zor. Aha delici. Allah'ım ölmeyeyim. Tamam ölmem.
Abi ya gizli oda.
Kötü uçtum.
Herkes gizli odayı bildiği için herkese delici var. O yüzden sıkıntı.
Ya gizli odayı. Tamam ben yukarı, yukarıda yeniden sağladım şeyi ya. Toparlandım ben.
Abi ben on altı kill aldım ya. İlk defa büyük başarı.
Ya Allah'ım elit an...
Bu nasıl bir ses lan?
Lan nasıl vuramadım ben ona?
Lan sen miydin o önümdeki benim?
Ya abi bu ne ya? Of bir kere öldün mü toparlanamıyorsun ya. Çok zor toparlanıyorsun ya. Kısaca hiç toparlanamıyorsun. İşte o yüzden bu oyun ölmemeye bakıyor. O yüzden o ben vardım orada, adamsın.
Uuu.
Beni delme bak. Bak. Bak beni delme diyorum. Sonunda Ahmet abi beni öldürdü oluyor.
Tamam tamam hadi. Kaç canın kaldı?
Allah'ın belası. Ah.
Kaç canın var kaç?
Çok az. on üç. Aa öldüm.
Vuracağım ben seni bundan sonra, hiç ağlama. Maha otuz bir gel buraya.
Tamam abi tamam vallahi ben bir daha vurmayacağım.
Gel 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 gel. Gel buraya, ben seni ölüm pahasına da olsa öldüreceğim. Hem de levye ile gel buraya. Aa, al işte. Kutay.
Efendim abi. Ya abi vurma tamam, özür dilerim be ya.
Hemen kaç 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 kaç.
Adam daha yeni doğdu ya.
Of.
Abi beni vurma.
Ya onun sen olduğunu bilmiyorum. Aşağıda gene birileri var. Bir kişi daha mı var? Hadi bir kill. Bu sefer gelsin. Oo, süper toparlandım. İnşallah ölmem.
Wow. Çok güzel vurdun ha.
Lan ya, hayır. Dört can. Ah, iyi topladık. Bak gene pusmuş biri oraya bak. Ah, lan delici alamadım. Ben kaçarım ondan. altmış sekiz kill yüzde bırakırım. Lan kendime attım bombayı ya.
Ha geri zekalı.
Bak. Lan niye kasıyor bu kadar? Çok kastı bir an. Bak. Gene atmaya başladılar buraya her şeylerini.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Aynen bana da bir şeyler oldu.
Skype'ın bozuldu herhalde veya benim bir şey oldu bilmiyorum.
Benim bir şey olmadı şu anda. Ben tertemiz.
Hayır ya. Allah belanızı vermesin ya. Sıkıştırmayın ya. Abi cidden adamlar artık bana garezlenmiş mi ne olmuş ya? Herkes bana dalıyor ya. Çok kasmaya başladı ya. Neyse yüz yapalım bitiririz herhalde. Ya da yüze kalmaz, kalmaya da bilir bilmiyorum.
Ya yüz oldu bile veya bitti işte, az kaldı.
yüz olmadı da. Lan hangi Allahsız yaptı onu? Bir canım kaldı. Bir.
Bak gene şu mor. Teleskop. Teleskop avni. O ne lan öyle? Dur şuradan can yenileyim. Lan dokuz can ne ya?
Abi elime verdin ya.
Çok canım az. Aha elli. elli güzel candır. Git buradan. Tamam iyi. Çok güzel çok güzel toparlandım şu an. Yani çok güzel toparlandım dediğim ölümden kurtuldum. Delecek beni. Oha zıpladım lan. Lan. Lan arkamda. Lan.
Uf, iki kişi aldım.
Lan bom. Lan ne oluyor oğlum ya? Hep gizli odaya giremediğimden oluyor bunlar Allah.
Oo, double kill.
Bu ne oğlum, her yerde lazer var.
Aynen.
Hangi ya, kim koyuyor oğlum bunları ya? Maho.
Aha maha. Ya abi. Artık vurma ağzıma ya.
Oğlum ben senin olup olmadığını aa anlamıyorum ki. Bırak.
Ananın adı ne?
Güzel. Hmm. Oo bu güzeldi. Lan nasıl ölmez? Bir tane daha atarsak. Aynen. Lan sekiz mermi ne ya? Bak gene burada birisi var bak. Nereden bak. Nereden görüyor da vuruyor adam? Allah Allah. Lan nasıl ölmez? Oha artık. Pompalıyla dört kere vurdum. Bak. Gene bana saldırdılar direkt. Bir can yeniliyor. Bak. Abi bu şu günah benim, beni nereden görüyor da vuruyor deliciyle ya? Şuna bak ya.
Yok ben bir daha hayatta toparlanmam, bitiririm az sonra videoyu. Daha iflah olmam ya. Toparlanamam. Bak bak sinek atıyor aşağıdan bak. Bak. Bak geçmiş aşağıya sadece yaptığı şey sinek atmak bak. Hangi şerefsiz o? Öyle artık lan. Lan bu nereye pustu? Neyse hadi yüz olsun bitireyim ya. Daha çok sinirlenmeye gerek yok.
Ben otuz kill yaptım ha.
seksen yedi yaptım ben de. Kötü ya.
Abi vurma.
Bak gene sinek atıyor birisi bak. Onun bu sefer... Heh. Aa, Cino'yu buldum, dur dur. Dur dur. Heh.
Gizli odada bir adam var ha.
Ben gizli odaya bayağıdır girmiyorum. Triple kill. Bak kim o bana? Bak gene sinek atıyor bak. Ya şu sinek kaldırılsın oyundan, yemin ediyorum ya. Bu ne ya? O sendin az önce bana vuruyordun.
Ciddi misin?
Evet. Nasıl? Oh güzel.
Bananın adı ne? Abi bana niye vuruyorsun sen ya? Bak yukarı geliyorum, vurma. Bak ben
Yukarıda değilim ben. Şimdi yukarıdayım.
Ha tamam vurma vurma. Abi.
Yukarı geliyorum dedim, ben de aşağıdaki adamsın sandım. Yukarıdayım desen. Oha lan adam güzel uzattı. Deliciyi alayım da şöyle. Aha çok güzel.
Amına koyayım. Şiş kaka pipi göt ya. Vurma vurma vurma, benim benim vallahi benim.
doksan sekiz iki kill sonra kapatacağım videoyu.
Abi var ya şu anda ilk oynayışıma göre çok iyi ya. otuz iki kill yani. Tertemiz.
Hemen şuradan çöp, çer çöp iki kill alayım da. Son kill. Sıktı artık. Tamamdır. Bu videoluk bu kadar. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.